Faruk abi video çekiyorum. Şimşek mekkuin oyunu. Şimdi yarışacağız. Birazdan karşınızdayız. Bu arada 5 tane oynayacağız. 5 tane oynayacağız.
This is gonna be good.
Aa, beni geçti. Beni geçmesine izin vermiyorum. Bir daha bir geçmesine izin vermeyeceğim. Yendim. Son 4 levelim kaldı. Ben yendim ve benim oldu oley. Combo 3 çarpmadan 10, numaralar 8. Tamam, devam edelim. Son 4 tane kaldı. Bir çağlaya yenilmek mi? Ters giden bir şeyler olmalı. Geç. Oley, bir tane etiket daha kazandık. Çift Murphy ve Chicken pisti. Devam et. Chicken pisti, mega ekran. Devam et.
Welcome to the chick era, baby.
İşte bu Şimşek mekkuin. Burada ne işin var Cik? Adı ne? Zaten demiştim, adım Ömer Faruk. Ömer. Yo, <laughs> Ömer yazdım. Ömer. F nokta yazalım ya, değil mi? Ömer F. Onayla. Yarın bir tane daha yarış yapacağız. İndirildi. Biz de oyunun için bazı ek içerikleri indiriliyor. Lütfen bekle. Tamam, beklerim. Sıkıntı yok yani. Sen ne yapıyorsun burada? Ya bu çok uzun sürecek seyirciler sanırım. 5 tane benzinimiz kalmış. 29.830 TL'miz var.
Yeni içerik indiriliyor. Lütfen bekle. Oğlum neredeyse bir saat olacak ya. Lütfen bekle diyorsun ama sen. 81'de şu anda. 90 76 oldu. Daha çok var. O 76 100 olacak. Ama tam bilmiyorum. Bu arada oyunu ilk kez oynuyorum. Seyirciler. Uf, bir dolmadın, bir dolmadın. Şu anda 78 oldu. Daha çok var. Ben bir sürü paramı harcadım ya. Neredeyse 39 binim vardı. Keşke şunu, şu çiftliği bir de onları almasaydım. Neden aldım ben? Neden aldım? Ya az önce 79'du. Ne çabuk. Ya az önce 78 işte. Kafam çalışmıyor ya. 80 oldu. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Oo, bunun da olmasına daha çok var. Daha 20 dakika var. Hı? Şaka yaptım. Ya 20 saniye ya 20 dakika. 82 oldu hala ya. Püf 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 püf. Püf. Hay hala 83, 84 diyelim. Evet, şimdi 84 oldu. 20 30 40.
50, 60, 70, 80, 90, 100, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 10, 20, 30, 40. Dur 40'ta bekleyeyim ya, fazla geçti. 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ya 89 oldu ya. Daha çok var sanırım. Bir tane daha var. 11, 11, 11, 11, 11, 11. 89, 100. 89, 100. 89, 100'e kadar var da. Hayır. 100'e kadar var. 100'e kadar var, daha çok var, daha çok var, daha çok var, daha çok var. Ama 91 oldu ha. Daha çok var. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Oo, tabletin arkası bayağı da dolmuş. Ben en iyisi oyunu kapatayım sevgili seyirciler. Görüşürüz. İnşallah oyunu beğenmişsinizdir. Güle.